Aman ne? Anlamadım hiçbir şey. Şşt, kız ne yapıyorsun? Günaydın. Ay tutamadım da. <laughs> Ne? Aşkım. <laughs> Manyak çatlak bu. Saat 11. 10.45'e alarm kurdum. Zaten kaçta kalkıyorum? 3'te falan kalkıyorum çıkmaya. <laughs> Öyle yani. <laughs> Surata bak. Of. Kalktım. Daha kahvaltı etmedim. Allah izin verirse edeceğim. İnşallah. Bir de üniversite sınavına da hazırlanıyorum. Hayat çok zor. Evet. Kahvaltımı yaptım. <laughs> Göbüşümü doyurdum. Bu arada burnum kaşınıyor. Niye bilmiyorum. Şunu takacağım. Ay dur, kahvaltı yaptım mı acaba? Oh. <laughs> Ama bak ya. Bak. Allah fikir versin. I think I. Bir saat düşündüm. Ne yapacağım?
Şu tarafa gidip oynar mısın? Çocuk gibi ya. Ay çok pembe oldu. Bak şimdi. Kamerada çok kötü gözüküyor. Anlamadım niye. Yüzümün sağıyla solu başka. Sağına göre sürdüğüm şey soluna uymuyor. Ya hoş, nice, güzel. Ama diğer taraf olmuyor işte. Niye anlamadım. Hazır mısınız? Eyeliner süreceğiz. <laughs> Korkuyorum. Duba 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 dup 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 duba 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 dup. Hiç hazır değilim. Hiç hazır değilim. Allah. Bu ucundaki ne bunun ya? Kedi. Bak Allah rızası için git. Bir şey atayım sana. Ay onu sarsacağım. <laughs> Sonra çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. <laughs> Ya kedi. Şiik bak orada. La havle ve la.
Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim.
La havle ve la kuvvet. Allah'ım sen bana sabır ver. Onu nasıl incelteceğim ve bunun kapağını ne yaptım? Yapamıyorum hiçbir şey, sinirlendim. Yaptım, bitirdim, Allah'ıma şükür. Benim de var. <laughs> Surata bak. Of. Terledim, sıcak. Nasıl sıcak oluyorsa da aralığın 7'sinde. Yarım saattir makyaj yapıyorum. Helal olsun. Evet, benim haberim yoktu. Caddebostan sahiline gelip böyle biraz yürüyüş yapacakmışız. Ben direkt şey diye düşünmüştüm. O sürücü belgesini alacağız.
Şeyi çok kullanıyorum.
Tamam, bir dur. <laughs> Geriliyorum.
Şey çok diyorsun.
Tamam demeyeceğim. Şey demeyeceğim.
Tamam şey deme.
<laughs> Şey demesem diyorum. Sürücü teorik sınava giriş belgesi mi alacağım diye. Caddebostan sahiline geldik. Bisiklete bindik. Ondan sonra kediye bindik. Martıya bindik. Martıya binmedik de. Martıya binmedik. Evet, martıya binmedik. Martıya binmedik. Kediye bindik.
Öyle biraz hareket ettik işte. Kalori yakmak için. Hareket olsun. Şu an caddedeyiz. Hareket ettik biraz. 4000 adım atmışız. 4000 çok az. <laughs>
Bize göre çok.
Neyse. Şimdi markete gidecekmişiz.
AVM'de 6-7 bin adım atıyoruz.
Markete gittikten önce mi sonra mı? Sonradır büyük ihtimal. O belgeyi alacağım. Bugün alacağım çünkü bayağı oldu mesaj atalı sürücü kursunun. Öyle.
Öyle.
<laughs> Arabadayız şimdi. Oturuyoruz.
Tutacaklardan tut.
<laughs>
Durmadı.
Aa!
Olsun bir gün daha. Dedim olsun bir gün daha.
Biliyorum bunu.
Senede bir gün daha. Olmadı, olmadı. Duvarlar örseler.
Önlerime duvarlar örseler, kara sevdam her gün öldürseler, kör bıçağım kimseleri kesemem.
<gasps> Aldığım belgemi sertifika türü B diyor. Dur. <laughs> Bu nasıl fotoğraf? 29'unda gireceğim. <laughs> Bak Azra. Ay. Bir de kimlik lazımmış. Kimlikle birlikte gideceğim. Haydarpaşa Lisesi'ymiş. İstanbul Anadolu Üsküdar E-Sınav Merkezi.
İyi okulu bul.
Üniversite sınavında da öyle yapmıştım.
Vallahi bıktım sen.
Duydunuz mu? Annem bıktım senden dedi. Bıkmış benden. Özür dilerim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Markete.
Markete gidiyoruz. Hangi markete gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Azra el sallamak ister misin? El salla. El salla. El salla. <laughs> Sapıttım, çok mutlu oldum. Buraya mı? Buraya mı?
Anneciğim buraya çay bulamayız. Burada benim çay yoktur.
Ay çok yoruldum. Şeyin sürücü kursunun öyle bir bina.
Böyle tepeye doğru upuzun. İçer asansör <laughs> yok, merdivenle 5 kat 6 kat falan 7 bile belki vardır oraya.
5 kat çıkıyor. Abartma.
Var çok çok bana 7 gibi geldi. <laughs> 7 gibi hissettim. Çok çıkıyorsun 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 çıkıyorsun. Bitmiyor. Oraya nefes alamıyorum. Dedim bu ne ya?
Eskiden ne güzeldi çıkabiliyor.
Öyle yani. Arabayı verecek mi bana? Veremezmiş. Allah'ım sınavı geçeyim de. İnşallah geçerim. Başka da diyecek bir şeyim yok. İyi günler, teşekkürler.
Yatamadı herhalde.
<laughs> Evet, markete gittik geldik. Marketten aldık bir sürü bir şey. Şimdi annem fasulye yapıyor. Şimdi nasıl fasulye yapılır onu öğreniyorum. Burada domatesler var. Ama bunlar pembe domates. Evet.
Bileğimdeki lastiği mi demeli?
Kangren olacaksın gibi duruyor. Dur. <laughs> Bunlar ne bunlar? Çeri domates mi, şeker domates mi?
Şöyle şeker değil. Şeker olanlar minik uzun olanlar.
Değil mi? İnce uzun oluyor onlar. Bunlar bizim gibi. <laughs> Kısa ve tombullar. Evet, şimdi bunlar da tencereye. Şu an fasulyeler bıcı bıcı yapıyor. Bıcı bıcı yapmaları çok önemli. Şimdi burada tatlı biber salçası var. Bir de domates salçası var. Bu arada annem fasulyeleri tencereye atıyor. Bıcı bıcı yapmış fasulyeleri. Dans ettirdi bir de. Evet, ben de normalde yardım ederdim. Şey yapardım işte.
Salçayı sulandıracağız.
Salçayı sulandırıyormuşuz. Tek elle açarsam ödül istiyorum. Açamadım. Evet, açtım tek elle.
Ha?
<laughs>
Yalandan gidiyorum.
Olsun olsun. <laughs> Açtım ben. Kaşık aldık. Şimdi bundan böyle bir dakika. Zor oldu. Ve bir kaşık.
Sunumcu teyzeler gibisin.
Evet, böyle içine koyuyoruz bir kaşık. Sonra bir de bundan bir kaşık.
Koyamıyorum şu an. Bundan da bir kaşık.
Abartma.
İkisinden birer kaşık değil mi?
Tamam, birer kaşık.
O kadar. Tamam. Kalsın içinde. Bunları kenara koyalım. Kenara koyduk. Şimdi bu ele geçiyorum. Çünkü ben sağlığım. Sol elle ismimi bile yazamam.
Böceği çek.
Su koyduk. Kaynar su. Şimdi karıştırıyoruz. Yavaş yavaş.
Vedalaş istersen sosunla.
Vedalaşayım mı?
Hı hı.
İçesim geldi bunu şu an. Yapmayayım öyle bir şey değil mi? Evet. Ben bu şerefe nail olabilir miyim?
Dök.
Evet. Şimdi böyle bakarak döküyorum.
Yerlere dökme.
Ay çıkıyor mu?
Aa!
Yok yok, gitmiyor gitmiyor. Heh, dur.
Sen birden değil.
Böyle. Heh. Heh. Patlayan düdüklü. <laughs> Ben bundan çok korkuyorum. <laughs> Ben çok korkuyorum. Evet, bu böyle pişecek. Bu ben kaçıyorum. <laughs> Korkuyorum bundan çünkü. Evet, fasulye yaptık.
Bu çocuk acıkmış.
O çocuk acı. O çocuğa verdim ıslak mama. Bu çocuk da aç ama hiçbir şey demiyor. Oğlum. Çok mu açsın annem sen de? O kadar çok yoruldum ki anlatamam ne kadar çok yorulduğumu. Bittim yani, tükendim. Şimdi videoyu editleyeceğim. Ve kapatmak istedim. Fasulye şu an pişiyor. Fasulye yiyeceğiz. Bir de bugün eczaneden bir maske aldım. Eczanenin önünde durduk 5 dakika. Minoset'le tavsiye aldım. Bir de ne aldım? Ne aldım? Gözüküyordu. Bir tane takacağım. Tek elle yapamam ama. Çünkü çok göstermek istiyorum. Büyük kocaman bu. Nasıl takacağım? Takamıyorum.
Bakar mısınız şu maskeye? Şapka poposunda. <laughs> Poposunda şapka var. Amanın. Çok çok beğendim. Çok yılbaşılı bir maske. Hatıra saklayacağım bunlar. Hepsini kullanmam bunun. Ay, günlük takılmaz zaten. Takılır mı? Komik biraz. <laughs> Çok bayıldım ama. Evet. Çok bir şey çekemedim. Kardeşim benim bisiklete binmeyi bilmiyor. Ona öğrettik. Öğretmeye çalıştık. Öğrenemedi ama onunla bir vakit harcadık. Kendim öyle birazcık <laughs> binebildim. Markete gittik, geldik. Fasulye yaptık birlikte. Ya işte. Sadece geleyim. Yine kapatamayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Abone olup beğenirseniz, beğenmezseniz de yorum da yaparsanız her türlü çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah bayağı yakın oldu diğer videoyla araları. Özellikle uğraştım çünkü atabilmek için uğraştım. Şu an editliyorum. Tekrardan teşekkür ederim.